Ölüm anında müminin yanında melekler, endişelenme, tasalanma, senin için cennet hazırlanmıştır. Hadi ey Allah'ın kendisini selamladığı ruh, hadi selametle şu cisim yurdunu terk et. Dünya cennet gibi olsaydı o zaman cennetin ne değeri olacaktı? Cehennemin merdivenleri olmasaydı cennetin güzelliği anlaşılmazdı ki. Ayet-i kerimede bütün insanlar cehennemi görecekler. Geçip yanından geçecekler ki evet, kışın soğuğu olmasa baharın güzelliğinin tesiri olmaz ki. Ama cennet de öyle bir şey ki ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de kalbi beşere ihtar edilmiş. Böyle bir yer cennet. Ne de hayal onu hayalini kurabilmiş. Böyle bir yer cennet. Madem böyle insan dünyada 1000 sene kalsa, hiç elem, tasa, keder görmese cennetin bir saatine mukabil gelmiyor. Ama cennetten daha hayırlı dört şey var. O cennet ki görmediğimiz o cennet, hayal edemediğimiz o cennet, ondan daha hayırlı dört şey var. Bir, cennetin ebedi oluşu cennetten daha zevklidir. Halidine fiha ebeda Rabbimiz buyuruyor. Onlar ebediyen orada kalacaklar. Acaba Allah cenneti benden verdi, 5 sene sonra, 10 sene sonra hadi oradan çık diyecek mi? O şüpheyi, o tereddüdü Allah kaldırıyor. Ebedi olarak mümin cennette kalacaktır. İnsan bir yerde bir süre kalınca acaba alışıyor, ülfet peyda ediyor. Artık zevk vermemeye başlıyor. Öyle bir şey yok. 70.000 çeşit güzellikle, her gün ayrı bir güzellikle donatılacak cennet. Böyle bir yer. İşte bunun da ötesinde cennetin ebedi oluşu apayrı bir zevk. Cennetten daha hayırlı, daha güzel ikinci şey melekler orada hizmet etmesi. İnsan, insanlığı itibariyle ister ki başkası ona hizmet etsin, ihtiram etsin, hürmet göstersin. İşte melekler cennette hizmet edecekler. Bu cennetten daha güzel bir şey. Üçüncüsü, insanın peygamberlerle beraber olması cennetten daha güzel, daha hoş. Bütün nevi beşerin en şereflileri olan peygamberlerle birlikte olmak, onların sohbetlerine iştirak etmek, onların sohbetlerinde bulunmak, bütün cennet nimetlerinin fevkinde bir haz, bir lezzet, bir duygudur. Rabbim kavuştursun inşallah onların sohbetine. Cennetin dördüncü ve en önemli madde dedik. En önemli madde cennetten daha hayırlı, daha güzel olan dördüncü şey. Rü'yet-i ilahiye, Cenab-ı Hakk'ın cemalini, kemalini temaşaya gitmek.
Hadis-i şerifte öyle bir tavsif edilmiş ki gittiğinde evlerine Cenab-ı Hakk'ı görmeye gittiklerinde dönüşlerinde aile efradı o kadar o insanlar güzelleşecekler ki aile efradı onları zor tanıyacaklar. Öyle bir güzelliğe bürünecekler. Cennet her anı ayrı bir zevk, ayrı bir lezzet, ayrı bir güzellik. Evet, her an süsleniyor mümin için. Allah insana, mümine ne kadar değer veriyor. Ne büyük bir şey. Onun için cennet fazl-ı ilahidir. Fazl-ı ilahidir. Cehennem ise neticeyi ameldir ve adalet-i ilahidir. Cenab-ı Hak buna kavuştursun inşallah. Cenab-ı Hak bizi sevdiklerimizle beraber, sevdiklerinize dikkat edin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişi sevdiğiyle beraber olacaktır. Rabbim sevdiklerimizle birlikte bizi cennetinde buluştursun inşallah. Müthiş bir şey. Hazreti Ebu Zer-i Gıfari radıyallahu an Resul-i Ekrem'e soruyor. Ya Resulallah, bir adam bir topluluğu seviyor ama onların yaptığı amellere muvaffak olamıyor. Ne buyurursunuz? Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ebu Zer, bilmez misin kişi cennette sevdikleriyle beraber olacak. Biz peygamberleri seviyoruz, ashab-ı kiramı seviyoruz, tabiini seviyoruz, tebe-i tabiini seviyoruz, alimleri seviyoruz. Ama onların yaptıkları kusurlarımız var, noksanlarımız var, eksiklerimiz var. Allah onlarla buluştursun, onlara kavuştursun. Son bir şey daha ifade edeyim ki bu da çok çok daha önemli bir şey. Hadis-i şerifte buyurulmuş, arşın altında miskten bir şehir var. Arşın altında miskten bir şehir, miskşehri. Orada kapısında melekler bulunuyor. Bir kısım insanlar oraya davet edilecek. Evet, ayet-i kerimede melekler selam dururlar. Kime? Ehli imana. Buyurun siz buradan böyle. Sizi böyle alalım. Kimler için? Siz hani dünyadaydınız ya, alimleri ziyarete gidiyordunuz ya. İşte alimleri ziyarete gidenleri bu şehirde ağırlıyoruz. Alimlerin hürmetini biliniz. Münafıktan başka kimse ihtiyar ile alimin aleyhinde olamaz. Bir ihtiyarla alay edeni, gırgıra alanı, şamataya alanı, hafife alanı gördüğünüz zaman o insanda münafıklık kokusu var. Onun için evet, alimleri ziyaret edin.
Alimlerin dizinin dibinde oturun. Allah yağmurla yeryüzüne hayat verdiği gibi alimlerin söz ve nasihatıyla da ölmüş kalplere hayat verir, bahşeder. Hikmet parıltıları orada yeşerir. Alimleri ziyaret edin. Miskten şehirlere gitmek için alimin dizinin dibinde oturun. Allah alimlerle birlikte haşreylesin. Allah Kur'an-ı Kerim'de kendi varlığının delili olarak bir sınıfı da alimleri olarak zikreder. Onlar Allah'ın varlığının şahitleridirler. Bilmiyorsanız bilenden yani alimden sorunuz. Allah'tan hakkıyla korkanlar alimlerdir. Allah onlarla haşreylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.